Türkiye'nin en büyük su projesini yapıyoruz. Dağları deliyoruz. Ferhat'ın Şirin'i sevdiği gibi.
Ne güzel söylemiş. Nadanı terk etmedin, yaranı arzularsın diye. Evet, biz nadanı terk ettik, işte yaranı bulduk.
Yahu sinirini bozmadığım insan kalmadı. Yakında Trump da bana geçirir.
Size ne kardeşim? Benimkini kaldıracaksın. Sen kendininkini kaldırma. Benimkini kaldır. Kaldırmam diyor. Niye kaldırmıyor? E seninkini kaldırırsam benimkini de kaldırmam gerekir diye korkuyor. E sen de kaldır.
Arkadaşlarım dedim koyun, e, koyalım dediler, koymayın dedim, koymuşlar.
Ve bu tür hayali girişimlerle halüs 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 e, halüs e, halüs.
Ha siktir.